Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte reyhan şurubu yapacağız. Dayımdan öğrendim reyhan şurubunu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Hadi o zaman ilk önce suyum, altı bardak suyumuzu kettle'ımıza yerleştiriyoruz. Bir arkadaşlar. İki. Üç. Altı. Şimdi kettle'ımızı kapatalım arkadaşlar. Şöyle koyalım şuraya. Şöyle şurada. Şöyle yapalım. Arkadaşlar kettle'ımız sıcak olana kadar, kaynayana kadar ben de size malzemelerimizi açıklayalım. Bir demet reyhanımızı yıkadıktan sonra derin bir kaba koyuyoruz arkadaşlar. Limon tuzu. Ben ekşi sevdiğim için siz daha az koyabilirsiniz limon tuzunu. Bir çay kaşığı limon tuzu. Arkadaşlar ben e, şey olduğum için e, daha ekşi sevdiğim için e, öyle yaptım. Ama limon da isteğimize göre arkadaşlar. Bir de şekere ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, kettle'ımız kaynadı mı bakalım. Kaynamış. Kettle'ımız kaynadı. Şimdi arkadaşlar bir büyüğümüzden yardım istemeyi unutmuyoruz. Anneciğim yardım eder misin acaba? Evet arkadaşlar, reyhanımızın sıcak suyumuzu reyhanımızın üstüne boşaltıyoruz. Boşaltıyoruz. Hepsini boşalttıktan sonra buna artık kettle'ımıza ihtiyacımız yok. Karıştırıyoruz iyice arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıcak olduğu için mutlaka aile büyüklerimizden yardım istiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, rengini vermeye başladı. Şimdi limonlarımızı, yani limon tuzlarımızı koyuyoruz. Rengini veriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, rengini vermeye başlıyor. Arkadaşlar rengini sardı. Şimdi altı şekerimiz, altı şekerimizi koyuyorum. Çorba kaşığı şekerimizi koyuyorum.
Evet arkadaşlar, dikkatli olalım. Yok, dökmeyelim arkadaşlar. Altı. Evet arkadaşlar, yine karıştırıyoruz. Basit bir reyhan yapımı, çok güzel. Afiyetle yiyeceksiniz bu sıcak günlerde. Bir dakika. Ee, bek karıştırdığımız reyhanları yavaşça kaşığımızla büyüklerimizden yardım alıp çıkartıyoruz. Tane reyhanları çıkarttığımızda arkadaşlar limonlarımızı koyacağız. Ve karıştıracağız. Limonları isterseniz siz bırakmaya da biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bırakmak istedim. Şimdi biz dışarıda biraz bekleteceğiz. Soğumasını bekleyeceğiz. Sonra soğumasından sonra dışarıda buzdolabımızda birazcık bekleteceğiz. Şimdi biz de bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabında soğuması için bekliyoruz. İlk önce buzdolabımızı açalım. Alalım reyhanımızı. Buzdolabımıza koyalım. Şimdi birazcık bekleteceğiz. Şimdi arkadaşlar soğumuş olduğu reyhan şurubumuzu buzdolabımızdan çıkartıyoruz. Oh, buz gibi olmuş arkadaşlar. Önce reyhanımızı şuraya koyalım. Buzdolabımızı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar servis vakti. İlk önce kepçemizi çıkartalım. Ve reyhan şurubumuzu koyalım.
Başla.
Doldu. Şimdi içeceğiz. Afiyet olsun o zaman arkadaşlar. Mis. Buz gibi içimi ferahlattı gerçekten arkadaşlar. Siz de yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.